Bütün hızıyla köyleri dolaşırken kendimi bir anda Batman'ın Gercüş ilçesine bağlı Kafro köyünde buldum. Kilise hemen tepede bulunuyormuş. Oraya kadar yayan gideceğiz. Arabayı kenara park ettik. Mardin'den Batman'a geldik. <laughs> Birbirlerine yakın yerler aslında. Ama eskiden burası zaten Mardin'e bağlıydı, öyle değil mi? Kilisenin Moraho olduğunu düşündüm ama değilmiş. Mor Barsuma Manastırı'na gideceğiz. Köyün kuzeyindeki dağlık alanda bulunuyor. Ana kayaya oyulmuş iki katlı bir yapıdır. Ne yapacağız? Köyü gezeceğiz. Hemen yine yıkılmış, harabeye dönüşmüş taş evler var. Oradan geçmeye çalışacağız. Yılın her döneminde gezmek, görmek ayrı ama baharda gezmek bana ayrı bir zevk, ayrı bir keyif veriyor. Doğa işte bu dönemde masum bir çocuğu andırıyor. Doğanın en cömert olduğu bu dönemde sanatına hayran kalmamak mümkün değil. Yeşilin bütün tonlarını adeta coşturuyor. Biraz soluklanayım dedim ama çünkü bu benim bir gün içine sığdırdığım 3. durağım. Yine korkuyorum karşıma bir köpek çıksın. Yıkılmış, dökülmüş evlerin arasına girdik. Kameraman beni yanlış yönlendirdi. Çıkmaz bir yere girdik. Şimdi oradan dönüyoruz bu yorgunlukla. Buradan mı çıksak? Buradan çıkalım. Bu defa ben liderlik yapayım. Evet, galiba burası kilise oluyor. Birazdan kiliseye gireceğiz. Kiliseden sorumlu ailenin evine kadar geldik. Bize yardımcı olacaklar, kapıyı açacaklar. İçeriye giriyoruz. Mor Yakup Kilisesi. Bu köy üzerine araştırma yaparken aslında kiliseyle ilgili bir şey bulmadım. Ya buraya, hatta kilisenin dibine gelene kadar bile kilisenin Moraho olduğunu düşündüm ama değilmiş. Sadece gezeceğiz. Ceyran abi.
Yine sade bir kilise. Restorasyondan geçirilmiş. Bu kalın sütunları orijinal olmalı. Anladığım kadarıyla bu kilisenin ziyaretçileri pek az. Çünkü köyün içinde Süryaniler yaşamıyor. Zamanında göç etmişler. Bayramlarda olsun, özel günlerde olsun gelen ziyaretçileri var. Oldukça sade bir kilise. Köyün içinde bulunan Mor Yakup Kilisesi'ni gezdik. Şimdi de Mor Aho Kilisesi'ni gezeceğiz. Tepede duruyor zaten. Bütün bir köye hakim. Oradan köye bakıyor tek başına. Üç ismi var bu köyün. Kefro Tacı, Arıca, bir de Kefro Aleyto. Kefro köy demekmiş, Süryanice söylüyorum. Kefro köymüş. Aleyto da yüksek, yani yüksek köy anlamına geliyor. Aynı zamanda bu köy Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in doğduğu köydür. Şanslıyız. Ziyaretçileri var. Kapı da açık, gezebileceğiz. Mor Yakup Kilisesi'nden çok çok daha küçük. Diyorum bu alana girmek yasak. 2015 yılında mı restorasyon edilmiş?
Normalde 2012'de başladılar, 15'te bitti.
3 yıl süren titiz bir çalışma sonucu restorasyon edildi. İbadete açılmıştır. Tabii Mehmet Şimşek'in yardımlarıyla. Mor Aho Manastırı. O zaman Mor Aho Kilisesi demeyelim, manastırı diyelim.
Tabii manastır bayağı boş kaldığı için manastır bu bölüm komple yıkılmıştı.
Orijinal parçaları o.
Orijinal kalan zaten gördüğünüz şu kapı, şu bölüm. Tabii o bölümün içinde de tekrardan restore edildi. İşte bazı yerler bozulmuştu.
Evet, belli oluyor zaten. Burası kilise bölümü.
Manastırın anma günü olduğu için bayağı kalabalık oluyor.
Bu diğer manastırlarda özgü bir durum mu acaba? Yoksa sadece buraya mı?
Yok, her manastırda vardır. Ama her manastırın anma günü vardır.
Anma günü. Anma günü. Mor Aho Manastırı Anma Günü 28 Nisan. O günde çok kalabalık oluyormuş. Civardan ya da Avrupa'dan gelen misafirlerle beraber güzel bir kutlama, kalabalık bir kutlama gerçekleşiyor. Her manastırın bir anma günü varmış. Bu benim için yeni bir bilgi oldu. Size de aktarayım.
Tamam, şunu şöyle, şunu yak, oraya bırakabilirsin. Şöyle Kürtçe'de buraya derka baviya bejnede bir a insani gubaybun nehoşi bavi romatizma hastalığı işte.
Derka Bave. Mor Aho Manastırı'nın damına çıktık. Karşıda Arıca Köyü, Kafro Aleyto Köyü.
Şöyle şu karşıda, orası da Mor Barsamo Manastırı. Kayada pencere gibi bir güçlü görünüyor.
Şu mu?
Karşıda işte, evet.
Ha, oraya.
Aynen.
Evet, görüyorum. Doğanın kucağında bir manastır. İnsanlar geliyor, geziyor. Çekim yapmak isteyen olur, fotoğraf çekilmek isteyen olur ya da ibadet etmek isteyen oluyor. Ama bir cemaati yok. Çünkü köyde Süryaniler yaşamıyor. Bu köyde zamanında boşaltılmış bir köy. Harabe evler var. Biraz dolaştık. Hepsi olmasa da bir kısmını gezdik. Yine Mor Yakup Kilisesi'ni de gezdik. Hemen karşıda eski bir manastır var. Ana kayaya oyulmuş şekilde inşa edilen bir iki katlı. Oraya da gideceğiz. Açık değil. Herhangi bir restorasyondan geçilmemiş. Hani isteyen olursa gidip bakıyor. Ben de merak ettim, gidip bakacağım. Tehlike teşkil etmiyorsa içine de girer bakarız.
Evet, Mor Aho Manastırı'nı da gezdik. Yine kuşların sesi beni mest ediyor burada. Şu güzelim fıstık ağacına bakın. Ne kadar güzel, maşallah maşallah maşallah. Doğa cömerttir, cömertliğini sergiliyor. 3 yıl boyunca titiz bir çalışmanın sonucunda bu şeklini aldı. Eski hali harabe, yer yer dökülmüştü. Restorasyondan geçirildi ve turizme kazandırıldı. Aktif bir manastır. İnsanlar gelip ziyaret ediyor. Daha doğrusu buradan zamanında göç etmiş olan Süryaniler aktif hale getirmeye çalışıyorlar. Çevre düzenlemesi yapılmış, çok güzel. Bu manastırının din adamı yok. İbadet etmek isteyen olursa komşu köyden rahip getiriyorlar burada. Ayinlerini yapıyorlar. Yurt dışına gitmiş olan buralı Süryaniler ara sıra geliyor, toplanıyorlar. Manastırı anma günü var. O gün geliyorlar. Yemekli bir tören, bir ayin yapılıyor. Beraber oturuyorlar. Hem sosyalleşme adına hem anma hem iç içe her şeyi beraber yapıyorlar. Buradan Mor Barsuma Manastırı'na gideceğiz. Köyün kuzeyindeki dağlık alanda bulunuyor. Ana kayaya oyulmuş iki katlı bir yapıdır. Şurada evet giriş yeri var. Açıksa oradan ulaşmaya çalışacağız. Mor Barsuma Manastırı ile Mor Aho Manastırı hemen birbirlerine yakın. Çıkıp bir bakayım. Muhtemelen kapı kapalı. Kilitli mi? Buradan uzaktan bakarak yetineceğiz. Ana kayaya oyulmuş iki katlı tek bir yapıdan ibaret. Birinci katında kilise var. İkinci katında da 2-3 oda var. Ne zaman yapıldığı ile ilgili herhangi bir tarih bulunmuyor. Mor Aho Manastırı'na bakıyor. Mor Aho Manastırı da ona bakıyor. Manastırın önünde küçük bir arazi var. Arazinin etrafı da tel örgüyle çevrili. O yüzden giremiyoruz, içine bakamıyoruz, yanaşamıyoruz da. Hemen yanında iki tane de su sarnıcı var. O da manastırın su ihtiyacını gidermek için. Araştırma sonucu elde ettiğim bilgilerle bunu aktarıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha ilginç yerlere gidelim, güzel yerleri gezelim hep birlikte, hep beraber kocaman bir aile olalım. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.